Evliya Çelebi'nin heybesinden kısa videolar. Karavanınızda solar sisteminizi en uygun kapasitede kurmak için ilişikteki programa aletlerinizin sayı, güç ve kullanım zamanlarını yazarak önce günlük toplam tüketiminizi bulun. Program seçtiğiniz akü kapasitesi, akü boşalım yüzdesi ve jeneratörünüze göre elektriğinizin ne kadar yeteceğini hesaplamasının yanında solar gücünüzün akünüzle beraber bazı illere ve karavan mevsimlerine göre size kaç gün yetebileceğini de göstermekte. Bu Excel programının diğer önemli iki özelliğinden ilki sadece seçilen panel gücünün ay ve konuma göre üretebileceği en büyük enerjiyi hesaplaması, diğeri de günlük tüketiminiz için gerekli en küçük panel gücünü yine ay ve konuma göre göstermesi olmakta. Bu ücretsiz programa aşağıdaki adresten ulaşabilirsiniz.